Selam arkadaşlar, kimse tarafından sorulmayan, kimse tarafından merak edilmeyen o çantamı açıyoruz. Hoş geldiniz. Şimdi size böyle çantamda ne var çekeceğim. Genelde sınava hazırlandığım dönemlerde büyük çantalar kullanmaya özen gösteriyorum. Onun dışında zaten hep küçük çanta kullanıyorum. Bu çekeceğim video genellikle büyük çantalarda nasıl bir çantamda ne var onları göstereceğim ama küçük çantalarımda tabii ki bu kadar çok şey sığmıyor. Çoğu şeyi elemek zorunda kalıyorum. O zaman bu aralar çok sıklıkla taktığım, aşırı beğenerek aldığım rengarenk tam yazlık bir bez çantam var. Çünkü çok fazla ders çalışmaya gidiyorum kafelere ve ben beyazı fark etmişsinizdir belki çok seviyorum. Türlü türlü beyaz tişörtüm, sweatshirt'üm var. O yüzden beyaza da çok yakıştığını düşündüğüm için böyle yazın böyle bir çanta taşıyorum şu anda sınava da hazırlandığım için. Öncelikle zaten tabletim var burada. Bunu hemen kenara ayırıyorum. Bu aralar bir kitap okumaya çalışıyorum ve bitmiyor. Gerçekten Alamut Kalesi'ni okuyorum. Fedailerin Kalesi Alamut'u. Şu anda 129. sayfadaymışım. Bitince bu kadar kalın bir kitap taşımak zorunda kalmayacağım. Bunu bir an önce bitirmek istiyorum. Hem çok heyecanlı hem çok akıcı hem de zaten çok ilgimi çeken bir konu. Plan program defterim. Yani arkadaşlar insanlar yazmadan nasıl planlarını programlarını yapıyorlar hala bilmiyorum. Not defterlerim o kadar çok ki. Yani her yerden bir kağıt çıkabilir yani gerçekten. Bu benim genelde aslında plan programdan ziyade bir tık daha böyle anı günlüğüm. Gün içerisinde işte duygularımı yazdığım, not aldığım günlük tarzı bir şey. Burada başlıklar var. İşte bugün nelere minnettar oldum, beni ne gülümsetti, günün öne çıkan olayı, işte gelecekteki beklentim gibi başlıkları var. Bu şekilde o güne özel şeylerimi yapıştırıyorum, not alıyorum. O gün nasıl hissediyorsam bu şekilde stickerlar seçmeye çalışıyorum. Her gün böyle gün güne not alıyorum. Arkadaşım gelmişti, Sazova'ya gitmiştik. Birlikte fotoğraflarımızı çıkarıp yapıştırmıştım. Çok seviyorum. Genel olarak da zaten her zaman yanımdadır. Her zaman not alırım. Günlük yapılacaklarımı not alırım. Ne yaptım, ne ettim bunu not alırım. Dışarı çıktığımda bu kesinlikle benimle geliyor zaten ajandam. Zaten ben buraya yazıyorum. Buraya yazdığımı da unutuyorum. Sonra gidip o zaman haftada bir tekrar ediyorum. Ne yazmışım, ne yazmamışım diye. Tabii ki cüzdanım var çantamda. Bu cüzdanı çok seviyorum. Aşırı güzel rengi ve derisi çok güzel. Hiçbir şey olmadı yani. Tabii ki bir deodorant var. Böyle bir çok tatlı bir Hello Kitty kesem var. Bunun içinde böyle ilk yardım seti gibi bir şey bu. Gloss'um var. Kesinlikle her zaman gloss'a ihtiyacımız olabilir. Bir tane gloss'um var bu şekilde. Bir tane de şöyle bir lip oil diye geçiyor aslında bu. Ama bana kalırsa bir ruj <laughs> yani. İki kat sürerseniz gayet ruj oluyor. Tek kat sürerseniz lip oil gibi bir şey oluyor. İsmi öyle geçiyor. Ben de onların yalancısıyım yani. Onun dışında kesemin içinde bir de yara bantlarım var. Tabii ki de her zaman lazım olur. O kadar tatlı ki bu yara bantları yani şuna bakın.
Tatlı yara bandı taşıma huyum var. Düz sarı yara bantlarını taşıyamıyorum ki genelde en böyle iyi tutan da o oluyor. Yani en kalitesi de sanki o gibi. Ama ben böyle bunları seviyorum. Yara bandı böyle olmazsa çıkamam dışarıya gerçekten. Bu gösterdiklerimin hepsini taşıyorum diyebilirim. Büyük çanta taktığımda özellikle. Küçük çantada da sıkıştırıyorum bunları. Tabii ki gözlüğüm var. Artık yaz geldi. Bir araba anahtarı, bir tane kitabım için altını çizmelik bir kalemim var. Her zaman olur. Tabii bu kitapta pek gerek kalmıyor ama şarj aletim, el kremim. O kadar ellerim kuru ki yani bir görseniz şok geçirirsiniz. Ben böyle cilt bakımına vesaire her şeye çok aşık biriyim ama el bakımı bende sıfır arkadaşlar. Önceden lisede mesela kuru elle kağıt tutamazdım biliyor musunuz? Böyle defterlere dokunamazdım ellerim kuruysa. Hep nemlendirici sürmek zorundaydım. Ama artık öyle değil. Yani büyüdükçe böyle o yağlı hissi sevmemeye başladım. O yüzden hep böyle sıvı bazlı kremler tercih etmeye çalışıyorum. Bunlar da yeterli gelmiyor bence. Bir tane dudak kalemi. Arkadaşlar <laughs> şuna bakın. Bak. Kalpli. Ben bunu çok seviyorum. Hiç kullanmaya kıyamıyorum. O yüzden ayıcıklı bir selpam var ayrıca. Onu kullanıyordum ama bitmiş şu an, çantamda yok. O yüzden bunu kullanmaya kıyamıyorum ama böyle bir gün kullanacağım yani. Böyle en değer verdiğim insanın peçete ihtiyacı olursa ona bunu <laughs> vereceğim. Tabii ki Arveles. Migren. Migreni olanlar beni şu an anladılar. Bir tane toka. Parfümüm. Küpe çıktı. Bunu da dün arkadaşlarımın evine giderken takmıştım. Çok tatlı bir küpe ama çok büyük. İnsanın kulağını çok aşırı acıtan bir şey. Ve galiba evde bayağı sıkılıp çıkarmışım. Çantama atmışım. Şimdi takayım. Çok tatlı bence ya. İnsanlar niye büyük küpe sevmiyorlar ki? Ben seviyorum. Ya tabii ki her zaman takmıyorum ben. Genelde zaten gold küpe, klasik küpeler takıyorum. Ya halka ya yuvarlak bir şey takıyorum işte ama benim en büyük küpem bu. Ama takanlara da helal olsun. Çok seviyorum. Çok güzel duruyor bence, insanın suratını çok güzelleştiriyor ama şey diyorlar hani biz oraya bakmaktan surata odaklanamıyoruz falan diye. Haklı olabilirsiniz ama seversiniz sevmezsiniz bilmem. Ben büyük küpe severim. Takar mıyım? Takmam. Arada bir alırım. Şöyle bir takarım, bakarım aynaya, sonra geri çıkarırım. Severim. Çantamdan çıkanlar bu kadardı. Sadece bir şey daha varmış. Bir dakika. Ha, Blistex. Bu kadar. Çantam boşaldı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu aralar biraz ders çalıştığım için AGS ile ilgili birazcık fazla odaklanıp ders çalışmaya çalıştığım için ve onun dışında da yani sınava çalışmadığım kısımlarda da sosyalleşmeye çalıştığım için video çok fazla sık olarak atamıyorum. Ama atmak istiyorum gerçekten. Bilmiyorum, hoşuma gidiyor. Bu arada ben çok kilo verdim. Kasıtlı verdim yani. Hani bilmeden, istemeden değil. Bilinçli bir şekilde, kasıtlı bir şekilde kilo verdim. 6,5 kilo falan verdim. Merak ediyorsanız bu arada onunla ilgili bir şeyler de çekebilirim. Ya kilo vermek benim için o kadar zor bir şey değil. Yani 40 günde 6 kilo verebiliyorum. Öyle bir insanım. Ama 40 günde de 6 kilo alırım yani. O benim gayet vücudumla alakalı bir şey. Bir anda alıp bir anda verebiliyorum. O biraz sıkıntı.
Ama olsun. Sonuçta vermek de iyi yani. Azıcık tutarsam boğazımı veriyorum. O kadar. Onunla ilgili de bir şeyler çekeceğim yani. Eğer merakınız varsa takipte kalırsanız onunla ilgili bir şeyler de konuşmayı, çekmeyi düşünüyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım ilham alacağınız ya da referans bulduğunuz bir şeyler olmuştur ki bu videoda pek sanmıyorum. <laughs> Ama olsun. Her zaman çok dolu dolu bir şeyler anlatmak zorunda değiliz. Yani bugün de boş yapalım. Çantamızda bunlar vardı. Öyle. O zaman teşekkür ediyorum. Abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Olmazsanız canınız sağ olsun diyorum. Beni izlediğiniz için tekrardan teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.